Çiğdem hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. <chuckles>
Dönem kadın olarak nasıl hissediyorsun kendini?
Ay çok tuhaf ama çok özendiğim bir şeydi bu kabarıklar, böyle uyumlar filan.
altmışlara gittin mi? Havaya. Evet. Şimdi, evet, elbise de güzel. Kumaş da güzel. Yani renk de sana çok yakıştı. Ben saçlarını beğenmedim. Senin saçların, kendin saçların, kendin rengine aynı şey yapabilirsin asla, yapabilirdin. Ee, çanta, leopar dezen ve şey şapka uyumu sevdim. Ama altmışlarda o kadar patlamadı o dezen, yani şey leopar dezeni. O kadar bomba değildi. Daha bence de şey e, aynı eldivenin rengine, eldivenin şey şapkası aynı krem rengine şapka ve çanta alabilirdin. Daha şık olabilirdin. Çünkü o dönem çok uyum. Her şey uyumlu olmalıydı.
Çok leopar gözümün önüne geldi araştırmalarımda, çok çıktı. Tabii çok vardı ben biliyorum ama tabii buraya gelmek Nur Hanım leoparı çok sevdiği
Vardı, vardı.
Vardı ama şey o kadar popüler değildi.
için biraz nasıl olur bilmiyorum.
Yani popüler değil.
Ama sen hatırlamıyorsun o dönemi İvanacığım. Ee, aç araştır. Leopar, e, çanta, ayakkabı, kepler, şapkalar var.
O zaman eldivenler ve ayakkabı belki leopar olabilirdi.
Onları da yaptırdım ama çok böyle
Olmaz, onlar olmaz.
Fazla olurdu.
boğdu çok.
Ne bileyim ben, bana o leopar dezeni rahatsız etti.
Yani.
Yani biraz karışık kargışma e, yarattı. Tekrar güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yakıştı yeşil.
Teşekkür ederim İvana Hanım, sağ olun.
Sekiz.
Ben de emin değildim altmışlarda leopar var mı yok mu. Arkadaşlarıma sordum. Zaten var dedi sevgili Nur'um. Varmış. Ama ben hep o dönemlerde takım görmek isterim. Kıyafetine bayıldım. Gene zaten seni taşımana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
O zaman ben ne iş yapıyorum?
Sana bana göre çuval versem sen onu da taşırsın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yakıştırıyorsun ve taşıyorsun. Takım olsaydın ama çok çok leopar olacaktın. Belki o kepi takmasaydın, leopar çanta ve ayakkabı yapsaydın benden direkt onu alacaktın zaten.
Ama o dönemde şapka vardı sadece sanki.
Şapka işte bir fazlalık var benim de gözüme. Yani o dönemi gözümün önüne getirmeye çalışıyorum. Ama çok hoşsun, çok zarifsin. Kıyafet bu kadar mı güzel yakışır bir insana?
Teşekkür ederim.
O belinin inceliğini çıkarmışsın. Fazla konuşmuyorum. Dokuz be kızım.
Ah. Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Ah.
<chuckles> Hoş buldum Nur Hanım.
Hoş geldin. Çok güzel geldin.
Ay.
Elbise çok iyi dikilmiş.
Ee, iki günde diktik, sabahladık.
Evet, çok e, bayağı güzel e, dikilmiş. Eline sağlık.
Hı hı.
Kim yaptıysa. <clears throat> Güzele güzel deriz biliyorsun. Bazılarını berbat ediyorlar. Onlara da <laughs> teessüf ediyorum. Ee, <clears throat> Bir tek keşke ayakkabın yeşil olsaydı. Ee, artık o eldivenle o şeyi sokmasaydın derdim ben mesela e, şeye. Ayakkabı da yeşil olsaydı. <clears throat> Eldivenin daha kısa boylu olsaydı böyle. <clears throat> Küçücük boylu olsaydı. Leopar tam o dönemin moda olan leoparı. Ee, ben beğendim seni. Hoş geldin yani fena değilsin. Bakıldığı, bakıldığı zaman tam böyle <clears throat> ellilerin sonu altmışların başı.
A, başı.
Evet aynen öyle.
Hı hı. Evet.
ellilerin sonu bu.
Tam elli dokuz altmış, yani tam geçiş yılındayım.
Evet, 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 evet. Dokuz.
Teşekkür ederim. Mersi. Çok teşekkür ederim.
Sen kaç verdin?
Hoş geldin.
Hoş buldum Kemal Bey.
Evet, ben de söyleyecektim. Daha çok elliler havası var elbisende. altmışlarda da vardı bu elbise. Çok güzel, çok yakışmış renk. Ben şapkayla çantanın leopar olmasını sevdim. Ayakkabılarını sevemedim. Bir de saçının daha özenli olmasını isterdim. Tabii peruk olduğu için şekillendirmesi daha zor ve daha çabuk dağılıyor. Ee, ama çok iyi görünüyorsun Çiğdem. Sana bu havalar yakışıyor.
Peki, teşekkür ederim. Mersi.